Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün başlıktan anlayacağınız gibi zaten bugün zaten pazartesi olduğu için pazartesi günleri kitap önerileri videosu yapıyoruz arkadaşlar. Bugün ikinci kitap önerisi videosunu yapacağız. İkinci kitap önerisi videosu arkadaşlar Define Adası diye bir kitap. Kitabın ismi Define Adası. Arkadaşlar yazarı Robert Louis Stevenson gibi bir şey öyle. Arkadaşlar şimdi özetini okuyacağım. Yani buradaki yazanı okuyacağım size. Okuyorum. Genç Jim Hawkins tesadüf eseri bir define haritası bulur ve Hispaniola isimli gemiyle denize açılır. Bu tehlikeli yolculuk Jim'in hayatını sonsuza dek değiştirecektir. Define Adası ürkütücü bir yerdir. Çok geçmeden Jim hayatta kalmak için acımasız korsanlarla ve uzun John Silver'le mücadele etmek zorunda kalır. Yani bir çocuğun korsanlarla savaşı gibi bir şey diyebiliriz arkadaşlar. Ben okudum, çok güzel kitap. 184 sayfa. Son sayfası böyle. Hatta şöyle göstereyim ben. Son sayfası bir dakika. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bunu ben internette arayacağım. Bulabilirsem açıklama kısmında bağlantısını koyacağım. Oraya tıklayarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz ve yeni videolarla hemen haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haftanın 3 günü video yüklüyoruz. Pazartesi, çarşamba ve cuma. Şurada da i yazan yer var arkadaşlar. Ona tıklayınca bir tane video var. O video bundan önceki video önerisi. Ay, ne video önerisi ya? Kitap önerisi videosu. Şu sessiz sakin bir rutin macerası serisini tanıttım. Ona da öyle ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kitapla kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.